Kali 2012-2016 yazılımda alınmış olan yedeği programda geri yükleme işlemini yapacağız. Öncelikle sol taraftaki kısa yollar bölümüne giriyoruz. Veri tabanı geri kazanım yazıyor. Veri tabanı geri kazan diyoruz. Burada almış olduğumuz yedekler gözükecektir. LVN uzantılı veya yedek yolu neredeyse oradan yedeği bulduktan sonra yedeğin üzerine bir defa tıklıyoruz. Aç dediğimiz zaman geri yüklemeyi yapacak ve programdan bizi çıkışını yapacak. Program sistemden çıkılacaktır gibi dönüt verdi. Tamam dediğimizde programdan çıkıyor. Tekrardan programı açmak istediğimizde oda yapılarımız en son haliyle geri yüklenecektir.